dört Temmuz iki bin üç günü Kuzey Irak Süleymaniye kentinde karargah kurmuş olan on bir Türk Silahlı Kuvvetleri askerinin başına Amerikan askerleri tarafından çuval geçirilmiş ve altmış saat boyunca sorgulanmıştır. dört Temmuz günü yapılmasının nedeni o günün cuma olması ve üç günlük Kurtuluş Günü tatili ile Amerikalı yetkililerin iş başında olmamalarıydı. Dolayısıyla Türkiye'den gelen tepki telefonlarının da cevapsız kalacak olmasıydı. Hadisenin asıl kaynağı A B D'nin Irak'ı işgal etmek istemesi ve Türk hükümetinden Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'a serbest geçiş yapabilmesi ve Adana'da bulunan İncirlik Hava Üssü'nün Amerikan keşif ve ağır bombardıman uçaklarına açılması talebinin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bir Mart tezkeresi olarak adlandırılan tezkere ile reddedilmesidir. bir Mart tezkeresinin meclisten geçmemesi, Amerika Birleşik Devletleri Kuvvetleri'nin Irak'taki işgalinin uzamasına sebebiyet vermiş ve büyük bir mali kayba neden olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri Türk hükümetinden A B D Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'a geçiş yapabilmesi için İncirlik Üssü'nün A B D ağır bombardıman uçaklarına açılması ve Irak işgalinde ortak hareket etmek istedi. bir Mart tezkeresiyle reddedilen bu teklif A B D hazinesine üç trilyon dolara mal olurken petrol varil fiyatlarının artmasına neden oldu. Hadise hakkında bir diğer iddia ise on Nisan iki bin üçte Kerkük, on bir Nisan iki bin üçte Musul tapu kayıtlarının tutulduğu devlet dairelerinin peşmergelerce basılıp yakılmasından önce Süleymaniye'de bulunan Türk Özel Kuvvetleri'nin kayıtları kopyalamasıdır. Amerikan askerleri tarafından Türk Özel Kuvvetleri'nin başına çuval geçirilmesi Türkiye'de şöyle bir tepkiye neden oldu.
İktidar ve muhalefeti bir kez daha karşı karşıya getirdi. Baykal ve Erdoğan konuyu partilerinin grup toplantılarına taşıdı.
Başbakanın diplomatik notanın ne anlama geldiğini bilmediğine tanık oluyoruz. Sayın Başbakan notayı ultimatomla karıştırıyor. Böyle bir ortamda nota gerekmezse ne zaman gerekir? Böyle kalkıp nota verecek misiniz? Ne notası veriyorsun? Onu söyledim. Müzik notası mı bu?
Kuvvetlerimin ilk hani karizmasının çizildiği yerdir orası. Çünkü ben sana şöyle anlatayım. Yani onlar çizmeye çalıştı diyeyim. Daha doğrusu yanlış bir tabir olur. Karizmamızı çizmeye çalıştıkları zaman diyeyim. Ben o dönemden sonra işte iki bin üçte e, Eylül ayında ben gittim aynı bölgeye.
Biz dışarıda gezerken aynen şöyle geziyorduk. Ee, üzerimizde bir tane e, elbise, yani bildiğin askeri elbise, üniforma veya sivil elbise. Elimizde bir tane tabanca. Amerikan askerleri nasıl geziyordu? Tam tesisat, çelik yelekler, çelik başlıklar ve geziyorlardı. Bir, o dönemin irtibat subayı olanlardan bir tanesi dedi ki yani ne kadar rahat geziyorsunuz dedi ya böyle hani şey olarak. Çuvala öyle dolmuş ama bu arada. Dedim ki ya siz yokken de biz buradaydık. Yani bu yaşananlarla e, bizi e, nasıl derler e, atabileceğiniz falan mı zannediyorsunuz? Veya buradaki bizim hani kazandığımız o tecrübeyi veya bize olan güveni yok edeceğiniz falan mı zannediyorsunuz? Çünkü orada bizim gerçekten karizmamızı çizmeye çalıştılar. Dediler ki artık bundan sonra bu coğrafyada e, şey yok, Türkiye yok. Ben geldim, bundan sonra buranın e, ne derler efendisi benim. Aynen buydu bu. Çünkü çuval geçirme olayı e, psikolojik bir harekattır. Ve bunu ilk bulanlar da İsraillilerdir biliyorsun. Uygulayanlar. Eğitimi veren de İsraillilerdir. Amerikalılar Irak'a gelmeden önce, Orta Doğu'ya gelmeden önce Amerikan subaylarının eğitimini İsrail subayları vermişlerdi. Filistinlilere uyguladıkları bir yöntemdir bu çuval geçirme olayı. Kafaya çuval geçirme tamamen aşağılama üzerine kuruludur. Şey değildir yani e, hani şey etkisi yoktur nasıl derler. E, karşı tarafa yapılmış bir etki yoktur. Bunu gözünü bağlayarak da yapabilirsin. Ama çuval geçirdiğinde bunun bir sembolik anlamı vardır. Bu aşağılamadır. Hiçbir müttefik başka bir müttefiki bu şekilde aş- aşağılayamaz. Aşağılamaya çalışıyorsa ve bunu da servis ediyorsa ve bunu da herkesin göz önünde yapıyorsa arkasından muhakkak bir şey vardır, sebebi vardır. Ben onlara dedim ki yani bakın aradan değişen hiçbir şey yok. Ben benim de tabancayla geziyorum bu coğrafyada ama sen hala çelik başlıkla geziyorsun ve çelik yelekle geziyorsun. Hiç değişmeyecek bu dedim. Çünkü buradaki adamlarla biz kardeşiz. Buradaki insanlarla sosyolojik ve kültürel bağımız var, din bağımız var. Ama siz hep yabancı olacaksınız dedim.
Türkiye Gençlik Birliği üyeleri Eminönü'nde Yankee Go Home, kahrolsun Amerikan emperyalizmi sloganlarıyla A B D askerlerine kırmızı boya attı ve kafalarına çuval geçirdi.
Excuse me. Uh, you declare that you are a member of U S Army, and now, because we define you as murderers, as killers, we want to, we want you to get out of our land. And we are, we, we are using, We, we are using, we are using the right to protest you.
We won't, we won't take you.
We do, we go home. Yankee, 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 go.
Go home!